Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Ayşe Reis'le birlikte hayalimizdeki arabayı yapıp kendi aramızda yarışacağız. Bakalım bizi neler bekleyecek. Aşkım aşkım hoş geldin.
Aşkım aşkım hoş buldum da onu bunu bırak, kaleye geç. Orta sahadan nasıl gol atıyor Ayşe Reis, iyi seyret.
Bir dakika gülüm, bu kılıçla vursam acaba geri tepmen artacak mı?
Hayır, o kılıcı git geri koy. O kılıç bize lazım.
Oha!
Sen o kılıcı <gasps> canım sıfır neredeyse.
Daha geriye gidiyorsun gülüm, bak bununla vurunca bir kare geriye gidiyorsun. Ayşe tamam canım gitti, bak öleceğim, bir dur aşkım be.
E gel buraya o zaman.
Ben bir altın avuç yiyeyim.
Sen bunu hak ettin. Lan onları harcama.
Oha, altın avuç bayağı dolduruyor cana.
Ben onları sakladım sakladım. Ya seni var.
Tamam reis, bir dakika dur. Şuralara meşale koyalım mı sen? Ama aşkım bir dur da gözünü seveyim.
<laughs>
Şimdi kendi aramızda en güzel arabayı kim yapacak yarışması yapacağız.
Evet doğrudur. Peki yapabileceğini düşünüyor musun?
Arkadaşlar ben bu konularda çok ama çok kötüyüm. Ayşe Reis'in resim ve görsel hafızası çok iyi. Benim çok kötü. Aramıza bir adet paravan çekeceğiz. Kimse kimin ne yaptığını görmeyecek. Aramızda güzel bir çekişme olacak. Sizler de oylamayla birlikte en güzel araba kimin olduğu söyleyeceksiniz.
Paravanı çekiyorum o zaman. Hazır mısın?
Nasıl paravan çekiyorsun? Öyle paravan mı olur?
Sen bu tarafa, ben de bu tarafa işte.
Hayır hayır, bu taraftan çek, bu taraftan.
Ben bu tarafa eve bakacak şekilde demiştim.
Boş ver gülüm. Sen benim dediğim gibi paravanı yap. Ben de bakayım bizim çiftlikte neler oluyor, neler bitiyor. Bizim golemler nerede ya?
Bana yarış öncesi bir süt getirir misin sahip?
Yok getiremem gülüm. Güç toplamaya çalışacaksın değil mi? Aslanım golem. Aynen öyle, hayvanlarımızı koru. Diğer avanak nerede?
Ölmüştür deli.
Sen ne yapıyorsun kardeşim benim? Havuzda biraz serinlemek ister misin derken iyilik yapalım dedik. Kaş yaparken göz çıkardık, olsun.
Aşkım paravanımız hazır, bu kadar yeter herhalde. Biraz daha yapalım, sen bakarsın çünkü bana kopya çekersin. Hiç sevmem kopyayı.
Ben o kadar dar bir alana nasıl arabanı yapacağım bilmiyorum ama ben başlıyorum kankiler. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ben de başlıyorum hayatım.
Ne yapsam ki? Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ulan yarış arabası mı yapsam yoksa tekerlekleri <laughs> yaptık arkadaşlar.
Nasıl yaptın? Allah aşkına bakmak istiyorum. Bakayım mı? Bir tur bakayım. <laughs> Oğlum otobüs mü?
<laughs> Gülme.
Tren mi yapıyorsun aşkım? Dört teker, dört teker.
Hayır. Kamyon yapmayı planlıyorum da kamyonların da arkada iki tekeri de oluyor ya.
<laughs> Tabii istediğin aracı yapmakta özgürsün aşkım. Doğru dedin.
Yani önde 4 tane oluyor arkadaşlar. Arkada da herhalde bir 4 tane daha oluyor. Tırların bu kadar tekeri olduğunu bilmiyordum. Bu kadar herhalde ya. Buradan böyle tekerlek için şeylerden koyalım.
Benim arabamın tekerleri gayet güzel oldu.
Vallahi çıktık bir macera yine. Hadi bakalım, inşallah üstesinden geliriz. Arkadaşlar arabanın tekerleri şu anda hazır. Selamünaleyküm. Bu ne lan?
<laughs> Aşkım ya git başımdan.
<laughs> Bana diyene bak ne yapıyor.
Sen bana karışma. Ben yapacağım bir şeyler.
Şimdi video öncesinde arkadaşlar birazcık malzeme ayarlamıştık biz. Bu malzemeleri nasıl yapacağız? Şöyle yapsak. Yani arabanın burnu. Şöyle yapsak, birleştirsek buraları, tekerlekleri.
Tamam. Gayet güzel oluyor aslında ya. Kafamda bir şeyler canlanmaya başladı.
Sen niye tır yapıyorsun bu arada yavrum?
Farklı bir şey olsun istedim. Sonuçta oylamayı izleyiciler yapacak. Benim dedem eski tır şoförüydü kanki ya. Ben onunla birlikte çok uzun yolculuklara çıktım. O yüzden tırlara bayağı bir hakimim. Hayda, bu çok sıkıntılı oldu. Bunun üstüne blok konulmuyor.
Yavrum bana sakın dokunma. Ben şu an mükemmelim ha. Çok iyi gidiyor benim.
Acaba şuraya far için bir şeyler yapılabilir mi? Mesela şu çerçeveyi alalım. Oldu. Yani arkadaşlar.
Bakıyorsun kesin. Yavrum bak. Bakma, adaletli ol lütfen.
Vallahi bakmıyorum reis, ayıp ediyorsun ha. Senden ne kopya çekeceğim ben ya?
Tamam.
Allah cezasını vermesin, uçamadım.
Çekersin sen. Ben var ya fayton <laughs> yapıyorum fayton.
Bu arada cidden özenerek yap ki gülüm. Ananı satayım, ne oluyor?
Ben ve özenmemek. Ayıp ediyorsun.
Bir tur daha yapayım. Şöyle birleştireyim. 10 numara 5 yıldız canım işte. Bundan güzel tır nerede bulacaksınız? Nerede göreceksiniz? Hatta şöyle yapsam, camı yanına bir tane daha koyup. Tamam, çok güzel işte bu be. Ayşe var ya, çok şaşıracaksın ha.
Aşkım bence sen var ya benden güzel yapıyorsun. Ben büyük konuştum, yiyeceğim onu. <laughs>
<laughs> Aşkım gelin bakayım la birazcık sana.
Lütfen aşkım bakma lan. Lütfen lan.
Ya niye? Ne olacak ki baksam?
Aşkım çünkü bakmanı istemiyorum ya. Sürpriz yapmak istiyorum ya.
Allah Allah. Ayıp ediyorsun ya. Vallahi ayıp ediyorsun ha.
Sen ayıp ediyorsun. Vallahi sen ayıp ediyorsun.
Tamam arkadaşlar, burası da bir araç görünümü vermeye başladı. Aracın ön tarafını yaptıktan sonra gerisi boş gülüm. Çorap söküğü gibi geliyor. Şuraya da şundan <laughs> koyalım kankiler. <laughs> Lan ben ne yapıyorum ya? Şimdi geldik aracın arka kısmına. Şu ne işe yarıyor lan? Şununla bir şeyler yapmaya çalışın bakayım. Farklı bir görünüm elde ettirebilir belki bize. Aa, biz şoför koltuğunu yapmadık ki de arkadaşlar.
Ben yaptım. Kapısını da yapacağım şimdi.
Ya gülüm, bu yarım bloğun olduğu yerlere hiçbir şey konulmuyor ki. Aa, önce bundan koyup sonra yarım blok atınca kapanıyor altı demek ki. Tamam.
Aşkım bana sorma. Kopya çekme lütfen.
Şimdi arkadaşlar şurada şunlardan var. Bunu şöyle alıp şöyle yapsam bu arabanın aynaları gibisinden düşünebilirsiniz. Ya da yan tarafına mı yapsam? Ayna yanda olur değil mi?
Ayna bile yapıyorsun ha. Vay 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 vay.
Abi gülüm ya. Şöyle açsak <laughs> aynalar açık gibisinden, anladınız mı? Ay vay vay, on numara. Sen bunları nasıl yaptın ya gülüm?
Neyi ya? Sen bana bakıyorsun.
Hayır, sana bakmıyorum be.
Betona kapı koyulmuyor mu? Ağlarım.
Ağlarım ama anlatamam sana. Arka tarafı neyle yapsam, kırmızı mı mavi mi? Eşşoğlu eşek nereye çıkmış? Lan oğlum dursana. Allah Allah. Şimdi ben yukarıya nasıl çıkacağım? Bekle lan sen orada. Bekleme ya. Ya oğlum yanıyorsun hala bana ateş ediyorsun ya.
Lan şu ateş etsene. Şu bak beni burada sabote eden bir şey var ha.
Ya beni var ya tepeme az önce deve mi düştü, at mı düştü, bir şey düştü ya.
Bu da tırımızın kasası. Böyle indirelim aşağı doğru.
Harbi sen tır mı yapıyorsun aşkım ya? İnanamıyorum sana.
Nasıl arkadaşlar? <laughs> Oğlum burası nasıl birleşecek? Teknik bir hata var burada şu anda. Benim tekerlekleri kırıp bu betonun altına yapmam gerekiyor.
Benim araba mükemmel mi oluyor, bana mı öyle geliyor ya? Ben mi beğendim acaba?
Böyle şu an düzgün hizada değil mi? Aynen. Şu da şurada.
Yavrum sen arabanın, kamyonun daha doğrusu kapısını yaptın mı?
Yok aşkım, yapmadım kapısını.
Ben de yapamadım çünkü kapı konmuyor betona.
Olabilir böyle şeyler. Şu anda benim arabanın gövdesi tamamen bitti.
Yaptığım şeyi bozdum. Bozmasaydım keşke. Ben bunu nasıl düzelteceğim?
Buna ben bir de kırmızıyla güzel bir görünüm verirsem eğer ki çok tatlı olacak. Çok tatlı.
Aşkım bence sen zaten benden güzel yaptın da bu arada.
Yok be.
Vallahi benim hayal ettiğim gibi olmadı. Kapı konmuyor ya. Sen kapıyı nasıl yaptın, bana bir ipucu ver.
Daha yapmadım ki kapıyı.
Kapı konmuyor aşkım, biliyor musun betona? Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Bu da tamam. <laughs> Güzel güzel.
Aşkım önce seninkine bakacağız. Şimdiden söylüyorum. Ben çünkü bizim düğün arabamızı yapıyorum.
Hayda. Ben de evlendiğimizde taşınmamız için kamyoneti yani.
Vay vay vay. Aşkım <laughs> evlenemedik ama arabaları bile <laughs> hayal ediyoruz, düşünün.
<laughs>
O yüzden kankiler şu an kanalımıza bir abone olup bir de like atmayı unutmayın. Saatlerce uğraşıyoruz size video çekmek için. Emeğimizin karşılığını alalım.
Şimdi buraya bir kapı koymak istiyorum da kapıyı nasıl koyacağız? Lan betona kapı konulmuyor mu gülüm şimdi? Aha.
Ben koyamadım. Sen koyabiliyorsan söylersin.
<laughs> Kapı böyle oldu mu arkadaşlar? Oğlum ben ne yapıyorum ya?
Olmuyor işte, olmuyor.
Ben çok komik bir şey yaptım da gülüm. Balta atsana bana.
Aşkım olmuyor, oturmuyor. Ben kapısız araba yaptım.
Ayşe beni gönderme, bir balta yap lan.
Aşkım baltam var benim de. Sen buraya bakacaksın diye.
Tamam gel sana elmas kazma atacağım. Vallahi geçenki bölümde
Tamam ben de elmas balta atıyorum ha.
at. Bayağı elmasları harcıyorsun sen ha.
Atma bana bir şey. Harcamıyorum. Ben güzel kullanıyorum.
Of acıktım yine.
Ben süslemelere bile geçmişim. Ne diyorsun sen?
Geçersin gülüm. Sen benden daha prof insansın.
Yok yok, alakası yok. Bence araba olarak sen daha güzel yaptın. Ben öyle düşünüyorum.
Tamam kankiler, kapımız böyle oldu. Böyle açacağız. Gireceğiz zıplayıp. Üstüne de şundan koyduk mu? Tamam. Kapıyı koydum canım ben. <laughs> Güzel.
Ben nereden gidiyorum? Bak ben arkadan gidiyorum. Dolaşıyorum. Bir kere bile bakmıyorum. Zaten benim tablet ama benim arabama bakarsan yavrum çok fena bozuşuruz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Örümcek ağına takılmış lan burada bizim kalede. Çıkamıyor.
Kim o?
At.
Abicim bu içeriye başka ne yapıyor? Pencere açsam mı la buralara? Yani kamyonette pencerenin ne işi var değil mi? Ben burada otobüs niyetine de kullanabilirim ha. Ben valla pencere yapıyorum kankiler buraya. Daha güzel bir görüntü verebilir. Kamyondan ziyade böyle karavan tarzı bir şey olsun bari benimkisi de, ne olsun. Ben böyle kapalı alanları sevmiyorum abi. Fobim var. Zınk. Zınk.
İçerisi hava alsın ya.
Aşkım kapın var mı acaba?
Kapım var tabii gülüm.
Rica etsem verebilir misin biraz?
Vereyim, kaç tane var bende? 3 tane kiraz çit kapısı var, vereyim mi?
Tamam ver.
Bak ama bakıyorsun, ayıp ediyorsun ha.
Ben bakmadım bakmadım. Vallahi Oğlum seninki kocaman zaten bir şey görünmüyor.
Vallahi ayıp ediyorsun gülüm. <laughs> Benimki devasa oldu harbiden.
Arkasını gördüm bir tek.
Ama arkadaşlar ben buraya şimdi sandalye, masa, koltuk bir şeyler atmak istiyorum. Yarım blok olduğu için atamıyorum. Ya bu durum benim canımı sıkıyor.
At gelmiş benim arabanın yanında ya. Çok beğendi herhalde.
Buraya kırsak, buraya normal taş koysam, kırık taş. Zınk yapsak. Tamam ya kankiler, alt taraf zaten yarım blok. Yarım bloğun üstüne böyle taş koyabiliyoruz. Şimdi bu taşların üstüne başka bir şeyler koyabilirim ben. Tamam oldu oldu. Şimdi jeton düşüyor bende. Bakın mesela böyle kankiler. <laughs>
Yavrum seninki çok güzel oldu değil mi?
Kıskancan.
Ben süslemesini yapıyorum şu an. Benim bitti. İçine de girilmiyor. Kapısı da yok.
<laughs>
<laughs> İdare edin. Tepeden girsinler aşkım.
Şimdi buraya bir de bizim ne yapmamız lazım? Masa yapmamız lazım. Ama masa içinde yine buraya kırıp yerine benim normal taş koymam gerekiyor. Ya gülüm biraz var ya, benimkisi de karışık oldu aslında, biliyor musun? Bakma öyle konuşuyorum da. Böyle.
Aşkım lütfen artık ya. Benim bitti işim. Süslüyorum bak kaç dakikadır.
Aa, direkt bunun üstüne koyayım lan. Böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Ben buraya çit koymayı düşünüyordum. Ama öyle daha tatlı oldu. <laughs> Böyle şuraları da şundan koysak. Yani. <laughs> Abicim komik ya. Vallahi çok komik oldu benim araba be.
Benimki de çok tatlı oldu ama içine girilmiyor ya. Ona üzgünüm ya.
Hadi gülüm bitirelim artık ufaktan. Vallahi daha sonraki bölümlerde ben buna bir şekil yaparım.
Dur aşkım bir saniye bir yer kırıyorum.
Yani direksiyon ne yapılabilir abi? Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Buraya bir şey koysam oturmuyor arkadaşlar.
Tablo çerçeveden yap.
Ekleyeyim bakayım bir tane çerçeve, ne olacak?
Çerçeve koyup içine kemik koyarsan direksiyon görüntüsü olabilir. Kendi yapmadığım şeyleri sana söylüyorum da aşkım.
Ha. Yani tamam, direksiyonumuz da bu arkadaşlar. Tamam, şunun dediği doğru, güzel oldu aslında. Ama bir şey eksik kaldı. Gülüm yazı yazma tahtası nasıl yapılıyordu?
Ben de istersen 6 tane var.
Verebilir misin bana?
Buraya atıyorum.
At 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 at.
Bakma.
34 Geblo 56.
Benim araba da fena olmadı be aşkım. İdare ediyor yani. Kendi çapında bir giderim <laughs> var.
<laughs> Zırtapuz golem, zırtapuz golem. Güneş doğuyor tepenin ardından. Oğlum buradan bakınca çok kötü duruyor araba ama ya. <laughs> Vallahi
Aşkım öyle bakma işte. Bir açı bul güzel duran, tamam mı? Sadece oradan bak. Ben öyle yapıyorum.
yorulduk lan arkadaşlar ama değdi gibi ya. Farklı bir içerik olsun dedik. Aşkım benim işim tamamen, bunu koymayayım buraya, abartı olur. Bitti. Hazırsan seni buyur arabamda ağırlayayım. 10 üzerinden puan vereceksin ama bütün doğruluğunla, tamam mı?
Bir dakika. Tamam aşkım ama bir saniye bekler misin?
Bu arada aracımızı modifiye etmemizi isterseniz yorumlara yazın. Mesela eksik gördüğünüz bir şey varsa söyleyin, biz de yorumlarda bakıp bir dahaki bölümlere değiştirelim. Gülüm haydi haydi. Arkadaşlar şurayı bekleyene kadar ben bir daha içeri gireyim. Ulan aklıma deli dehşet bir şey geldi de onu becerebilecek miyim acaba? Bir durun bakalım.
Şunu şuradan kırıyorum, tamam mı? Bundan koyacağım. Tabii konulabilirse. Aynen konuluyormuş. Buradan da buraya çıkacağım. Çit lazım bana acil. Gidip çit alıp geleyim.
Yok.
Tamam ben gidiyorum almaya. Arkadaşlar çitleri aldım geldim. Gülüm bitti mi senin işin artık?
Bitti aşkım, sen süsleme yapmak istiyorsan sana çiçek atabilirim.
Yok yok yok, süsleme değil de.
Al yerlere bundan koy, güzel gözüksün, al.
Bende birazcık meşe çit var.
Bak bak. Al bunu al.
Hayır gerek yok, gerek yok gülüm. Hiçbir şeye gerek yok şu anda bana. Benim kafamda bir plan var. Arkadaşlar.
Tamam. Hadi benim işim bitti artık.
Bitiyor bitiyor, benim de işim bitiyor. Bir saniye senin tarafa bakmadan ben şurayı bir halledeyim.
Bakma, önce seninkine bakacağız.
Tamam be.
Seninki çok devasa oldu. Benimki küçücük oldu ya. <laughs> Moralim bozuluyor. Neyse, detaylar güzel kankiler. Size de bir sürprizim var bu arada.
Anlayacaksınız bunu neden yaptığımı şimdi. Evet, başka eksik bir şey var mı diye bakıyorum ben de son kez ama. Tam bitsin ya. Sonrasında arkadaşlar çeki düzen veririz. Dediğim gibi sizler de yorumlara yazarsınız. Şuraya şöyle bir şey koysak direksiyon gibi de durabilir. Benim işim bitti. Gülüm geliyorsun. Yanıma buyur, alkışlarla Ayşe buraya çağırıyoruz.
Geliyorum, sen bakma. Dın dın dın, daha bakmadım. Aşkım benim tarafa bakma sakın, kameraya dön.
Tam bakmıyorum. Vallahi bakmıyorum. Kamerayla döndüm.
Bu önü mü aşkım?
<laughs> Aynen.
Oy!
Yalan söyleme şimdi.
Aşkım güzel de.
Gülme gülme ya.
Oha, yandan daha hoş. Oy! Bir dakika.
Ciddi misin?
Aşkım bakıyorum. <laughs>
Buraya karıştırma bak. Bunu ayarlayacağım. Vallahi sürem yetmediği için bunu ayarlayamadım. Tamam hepsine bakıp puan ver hadi. Aç kapıyı gir içeri.
Hepsi emek var çünkü kankiler. <laughs> Oy!
Burası karavanımız.
Sen ne diyorsun?
Buraya da şöyle bir merdiven yaptım. Son dakika aklıma geldi. Buradan çıkıyorsan arkadaşlar karavanlarda çatısına terasına da çıkıyorlar ya. Bazı karavanlarda tabii.
Direksiyon zınk zınk zınk. Direksiyon oturacak koltuk yok ama olsun.
<laughs> Koltuk al res, şuraya bir tane yaparız canım, ne olacak? Neyse yapmayayım ya.
Var ya, benim içine puanım 10 üzerinden 10.
Genel olarak <laughs> puanı kaç peki? Araba <laughs>
Dışına puanım da şu yandan çok güzel ama sadece şurası aşkım, mesela buradan şöyle bir tık yarıdan da buraya şey çıkmış olsan, bu ışıkları öyle koymuş olsan efsane, biliyor musun? Anladın mı sen demek istediğimi?
kulakçıklar nasıl ya? Anladım gülüm, anladım. Elimden bu geldi.
Bak yavrum, bir tane gösterebilirim. Bak böyle böyle bu sıradan bir tane daha yapıp şu fenerleri takmış olsa 10 numara 5 yıldız.
Doğru lan, doğru, ben o lan ben diyorum bir şey eksik res. Aklımda hiçbir şey canlanmadı.
Çünkü dümdüz ev gibi durmuş, anladın mı aşkım?
Onu ben 2 saniye düzelttim ya.
Güzel çünkü öyle olsa süper olacak. Ev gibi duruyor yoksa.
Böyle de burun gibi durdu anasını satayım.
Hayır işte burun olmaz mı aşkım? Bak yandan bir bak, yandan bile araba gibi duruyor. Oraya full kare yap aşağı kadar.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Aynen.
Böyle mi?
Çok uzatma, tamam. İki alt tarafları da uzat aynı bu şekil.
Bence ben ne yapayım biliyor musun? Bir tık uzatayım.
Böyle kalsın.
Ha, o da olur, o da olur, tamam. Alt tarafı da uzatıp bunları onun üstüne koy dedim ben.
Ya reis ne bileyim kalsın şimdilik böyle. Vallahi bir dahaki bölümde düzeltirim.
Neyse şimdi daha iyi oldu. 10 üzerinden dürüst mü olayım?
Dürüst ol reis.
10 üzerinden içine 10 üzerinden 10.
İçini dışını karıştırma.
Dışına aşkım öyle bütün veremem, bütün veremem.
İçi dışını götürsün. Bütün vereceksin gülüm. Yani içiyle dışının ortalamasını ver o zaman.
Tamam.
İçine 10 üzerinden 9 mu verdin?
Tamam. İçine 10 üzerinden 10 verdim.
Tamam, dışına kaç verdin?
Dışına da 10 üzerinden 7 verdim.
10 üzerinden 7.
Totalde de 10, ortalama 8 olur.
8,5. 8,5 aynen. Tamam bitti.
Ama o dediğimi yapmış olsan efsaneydi biliyor musun?
Ben buna daha modifikasyon yaparım arkadaşlar. Çatı kısmına da modifikasyon yaparım. Ya ayarlarız bunu bir şekilde. Geçelim senin tarafa. Lan zombi.
Geçelim. Hazır mısın?
Hazırım gülüm, hazırım. Hatta güneş doğsun öyle geçelim, bekle.
Dın dın. Ben yağmurda istiyorum aşkım. Çünkü göstereceğim şey biraz romantik olduğu için.
Tamam gülüm ama hava kapalı. Bu ne lan böyle? Ayşe bir şey geldi bizim buraya.
O ne? O neydi lan harbiden?
Baykuş var havada. Ne oluyor oğlum, bu ne? İlk defa gördüm bunu ha.
Kuş bu kuş. Ne baykuşu? Bu ne lan?
Ben böyle bir kuş görmedim hiç. Onunu satayım, ne oluyor oğlum?
Aşkım bu ne?
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilen var mı?
Aşkım bu bana geliyor.
Konu oğlum, et mi vereyim sana?
Gel seni var ya. Elek gibi ezmeyeceğim. Nerede benim elmas kılıcım? Gel lan.
Gülüm geçelim hadi, tam bu tepemizde uçsun zırtı.
Akşam oldu ama.
La bir şey olmaz, bir şey olmaz hadi. Geldim. Vay anasını sayın seyirciler.
Aşkım şu havayı bir açsana sen.
Oh Eşo! İskeletora bak, örümceğin üstüne binmiş.
Bu lan sen ne yapıyorsun? Sen kime kafa atıyorsun?
Oha ilk defa gördüm lan.
Öncelikle hayalim mor vosvostu kankiler. Böyle spor olandan. Ama bunlar kare olduğu için Minecraft.
Eşo ne yazıyor burada? Geblo Ayşo evleniyor. <laughs> On numara yapmışsın kız Ayşo.
Aşkım nasıl harbiden?
Vallahi çok güzel olmuş. Lan tekerleklere bak.
Bak sen şu açıdan bakar mısın arabaya bak. Bu açıdan süper. Efsane duruyor.
Vallahi efsane duruyor. Tam bir hayalimizdeki gelin arabası işte arkadaşlar.
<laughs>
Keşke gelin çiçeği falan da yapsın. Çiçek takılmıyor muydu buraya ya?
Var işte bak gelin çiçekleri koydum. <laughs> Bir de kankilere de bir sürprizim var.
Başka ne var?
Gel.
Geliyorum.
Şuraya bir oku baştan sona.
Kankiler. <laughs> Ay şu ne yapıyorsun ya? Çok güzel olmuş.
Kankiler kanalımıza bir abone olun ya. Bakın size de bir sürpriz yaptım. Arabam nasıl ama? Benimkinin içine girilmiyor aşkım.
Vallahi çok güzel reis.
Kapı koyamadım.
Ama seninkisi daha gerçekçi bir görünüm vermiş biliyor musun? Benimkisi o kadar gerçekçi değil.
Ama seninki de çok uğraşılmış.
10 üzerinden ben buna 9 veriyorum reis. Genel olarak her şeyle birlikte 9'u hak etti. Bir puanı nereden kırdın diye soracak olursam.
Yazıklar olsun. Evleniyor yazıyor orada. İnsan 10 verir lan. Onun hatırına 10 verir lan.
Hayır.
Gel buraya lan.
Aşkım kapı yok. Arabanın kapısı olsaydı.
Gel lan buraya.
<laughs>
Kapısını ne yapacaksın ulan, evleniyoruz lan. Yazıklar olsun sana ya, gel buraya.
O zaman aradaki paravanı yıkmanın vakti geldi.
<laughs>
Yık reis.
Geldi de geçiyor bile. Bu arada kankiler sizin bizim arabalarımıza puanınız kaç? Geblo Reis'in arabası puanlamak isteyenler Geblo eşittir puanı. Ayşe Reis'inki Ayşe eşittir puanı. Seninkinin yanında benimki karınca gibi kalmış ha.
İyi lan yine kankiler. Harbiden şuradaki tam arabaya <laughs> benzemişti. Benimkisi zamanla benzeyecek diye.
<laughs> Aşkım öyle deme, seninki de benziyor.
Aynen, sadece tekerleklere benziyor. Evet kankiler, bir videonun daha sonuna yavaş yavaş gelelim. Arabaları yapmak için cidden çok uğraştık. Bu videonun sonunda yorumlar kısmında siz oylama yapacaksınız. En çok kiminkisi arabaya benzedi oylamada belli olacak. Ben Ayşo Reis'in arabasını çok beğendim. Ayşo Reis de benim arabanın içini beğendi. Dıştan çünkü pek arabayı andırmıyor. Yalan yok. Karavan imajı vermeye çalıştım. Önce kamyonetle başladım. Sonra karavan olsun istedim ama elimden bu geldi. İlerleyen bölümlerde modifikasyonu yapacağım.
Aşkım aşkım bence var ya seninki tam bir karavan, ön kısmı yapsan al işte karavan yani. Çok güzel bence içi falan. Benimki de küçük. Ben senden daha az emek verdim ama bir de öyle düşün. Senin de eline koluna sağlık. Kankiler kazananı belirleyecek. O zaman kankiler kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, videomuza bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kankiler.